Evet, hediye ettiğin elbise yakışmış mı?
Priyu! Vipav, sana son kez söylüyorum. Priyu'dan uzak dur. Onu kandırmayı bırak artık, yeter.
Kardeşini kandırmaya çalışmıyorum. Sen bizi ayırmaya çalışarak aptallık ediyorsun. Priyashi'den hoşlanıyorum. O yüzden burada kalmasını istedim. O yüzden boşuna uğraşma.
Priyu seninle konuşmayacak.
Ablanın haklı olduğunu düşünüyorsan lütfen söyle. Ben de yolundan çekilirim.
Priyu, anlamaya çalış lütfen.
Bir dakika abla. Benden ve Vipav'dan ne istiyorsun? Beni kıskanıyorsun değil mi? Çünkü bunlara sahip olmak için satılık gelin oldun. Ama ben satılmadan her şeye sahip olabiliyorum. Ben artık çocuk değilim abla. Neden bana hala çocuk gibi davranıyorsun? Ben artık yetişkinim ve kararlarımı kendim veririm. Sen benim ablamsın. Ablam gibi davran. Bana annem gibi davranma. Ve bir daha sakın Vipav'la benim arama girme. Lütfen gider misin? Vipav'la konuşmam gerekiyor. Git.
Priyu daha önce Navin tarafından da aldatıldı. Ya Vipav da Navin gibi ise? Priyu'nun bir daha aldatılmasına izin veremem. Bunu Virendra ile konuşmam gerek. Bir an önce Vipav'la konuşman gerekiyor.
Vipav'la ne hakkında konuşacağım ki?
Bak, bunu Vipav'a defalarca anlattım ama beni dinlememekte ısrar ediyor. Priyu'nun aklını çelmeye çalıştığını biliyorum. Lütfen onunla konuş. Ne olur ona durumu anlatmaya çalış. Kardeşime anlatmaya çalışıyorum ama beni anlamıyor ve sana nasıl diyeceğim bilmiyorum ama Vipav ve Priyu birlikte. Bu doğru değil ve Vipav'ın niyetinin iyi olduğunu sanmıyorum. Lütfen, lütfen bu konuyu onunla konuş.
Beni dinle aptal kız. Öncelikle Vipav'ın peşinde bir sürü kız var. Senin kız kardeşin ne yapsın? İkincisi o bizim ailemizin oğlu. İyi eğitimli ve aklı başında bir çocuk. O yüzden onu suçlamaya kalkışma. Kız kardeşine gelirsek onunla konuş. Vipav'dan uzak dursun.
Priyu'ya anlatmak için elimden geleni yaptım ama ne dediysem dinlemiyor. Vipav her ne yaptıysa onun gözlerini kör etmiş. Lütfen sen de Vipav'la konuş ve bugün Priyu bana Vipav'la onun arasına girmememi söyledi. Bak, içimde kötü bir his var. Bence Vipav şey kızlara karşı şey bence masum kızlardan faydalanıp onları kullanıyor.
Saçmalamayı keser misin? Bana Vipav'ın nasıl biri olduğunu anlatmana gerek yok. O benim erkek kardeşim. Ve onu senden çok daha iyi tanıyorum. Onu suçlamadan önce kendi kız kardeşinin hareketlerine bak. O da melek sayılmaz. Hırsızlık yaptı değil mi? Hatta o kolyeyi satarak kendine kıyafet bile aldı. Neden? Kimi etkilemek istedi? Önce bunu düşün, önce bunu anla. Ondan sonra bana kim kimden faydalanıyormuş söyle. Aptal kız.
Tanrım, şimdi ne yapacağım? Ne Virendra Vipav hakkında bir şey duymak istiyor ne de Priyu. Bu konuda bir şey yapmam gerek. Priyu'yu Vipav'dan korumam gerek.
Bu sefer onu elimden kaçırmayacağım ablacığım. Baksana, çok güzel bir elbise aldım.
Evet. Dolabın güzel elbiselerle dolu zaten. Ama sen hala bekarsın. Koca kız oldun ama tek bir erkeğin bile kalbini çalamadın. Beni çok iyi dinle. Eğer bu piknikte Vipav'ı etkilemeyi başaramazsan seni eve geri gönderirim. Beni anladın mı? Şu dilenci kız bile senden daha iyi. Vipav'ı etkiledi. Sen? <laughs> Jyoti, şu dilenci kız Vipav'ı ele geçirmeden önce lütfen bir şeyler yap Jyoti.
Peki ablacığım, ben o piknikte Priyeshi'nin kurduğu bütün tuzakları geçeceğim, görürsün. Yenmesine izin vermeyeceğim. Vipav sadece benim olmalı ve benim olacak.
Çocuklar için çikolata ve kekleri hazırladınız mı? Su şişeleri hazır mı?
Evet evet tamam.
Görünüşe göre Vipav ve Preyashi meselesi yüzünden bana hala kızgın. İstediği kadar kızabilir. Umrumda bile değil.
Ben de bu arabada sizinle geleceğim.
Abimin arabası boş. En iyisi onunla git. Eşlik etmiş olursun. Benim arkadaşlarım da gelecek. O yüzden arabada yer yok.
Ama Dayı, sizinle birlikte bu arabayla gelebilir miyim?
Kızım şey, maalesef bu arabada yer yok. Sen en iyisi Virendra'nın arabası.
Evet.
Demin yüzüme bile bakmadan arabanın yanından geçip gitti. Ama şimdi beş karış suratla geri dönmek zorunda kaldı. Aptal kız.
Şimdi Bay Salim'le birlikte gitmem gerekecek. Bu yüzden yol boyunca benimle uğraşacak.
Ne oldu? Diğer arabalarda yer yok muydu? Boş ver, üzülme. Biraz leblebi ye. Sinirin geçer.
Yemek istemiyorum.
Aptal kız. Bugün yine çok öfkeli. Önümüzde uzun bir yolculuk var. Ve zamanı geçirmek için iki yol var. Ya konuşacaksın ya da leblebi yiyeceksin. Karar senin.
Bay Salim yine emirler savuruyor. Kendi bağırıyor, sonra sinirlenince kızıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.